Alacağız.
Var mı o tarafta yanan yer var mı? Tut karşıya. Tut. Tut oğlum oraya. Tamam, önüne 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 önüne.
Antalya tarihinin en büyük orman yangınıyla mücadele ediyor. Antalya'dan gelen bilgiler üzücü. Son açıklamaya göre yangında on bin hektarın üzerinde ormanlık alan kül oldu. Olay yerinde C N N Türk'ten muhabirimiz Başak Çubukçu var. Hemen kendisine dönelim. Kolay gelsin Başak Çubukçu. Hemen sana soralım, söndürme çalışmaları ile ilgili senin elindeki bilgiler neler ve e, ormanın e, yanışına tanıklık eden köy sakinleri neler anlatıyor? Seni dinliyoruz, söz sende.
Tabii e, gecenin olması, günün düşmesi çalışmaları, söndürme çalışmaları açısından hem dezavantaj hem de bir avantaj sağlıyor ekiplere. Dezavantaj e, özellikle çıplak gözle sıcağın etkisiyle ekipler e, müdahale etmekte zorlanıyor ve tabii ki e, havadan müdahalede ne yazık ki yapılamıyor. Avantaj, ısı düşüyor ve alevlerin boyu küçülüyor. Bu iki e, denge arası dengeyi tutturmaya çalışıyor açık konuşmak gerekirse Orman Bölge Müdürlüğü ekipleri. Üç yüz işçi ve köylüler de yine işçilere yangında yangını söndürmek adına yardım ediyorlar. Antalyada ormanlar alev alev, dünden bu yana alev alev, yangının önü kesilemiyor, yangın kontrol altına alınamıyor. Senin de aktardığın gibi on bin hektarın üzerinde ormanlık alan kül oldu sadece yirmi dört saat içinde. Zaman zaman gökyüzünden kül yağıyor Başak ve ağır bir is kokusu var. Manavgat Serik arasındaki köylerde bu gece uyku haram. Kahvelerde, bahçelerde ya da bizim bulunduğumuz gibi çatılarda bir araya geliniyor. Konuşulan tek konu yangın, canı yakan, yürekleri yakan yangın ve alevler. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Nasıl bir gece geçiriyorsunuz?
Yangının çıktığı saatten itibaren uyuma diye bir şey yok. Hep köylü tamamı ayakta olan gücüyle müdahale etti ama ne yazık ki faydalı olamadı. Şu anda can kaybımız az, ona da şükür yani.
Bir iki saat öncesine kadar yirmi beş metreye kadar yaklaşmıştı alevler bu köye. Ama şu anda görüyoruz ki kor halinde. Yine de bekliyorsunuz, tetiktesiniz. Ne gibi hazırlıklar yaptınız?
Herhangi bir alev yükselecek olursa tekrar koşacağız, soğutmaya geçeceğiz.
Neler hazırladınız peki?
Ya bütün tankerlerimiz, şeylerimiz, traktörlerimizin ardında motorlar var, şeyler, ilaç motorları. Onları su doldurduk. Uzaktan kendimiz de koruyoruz, dağı da koruyarak sulama yapıyoruz soğutmak için.
Dün gece siz e, kaçta uyandınız ya da kaçta haberiniz oldu?
Dün gece biz zaten yangının tuttuğu şey itibariyle bizim kuzeyimizde olması nedeniyle uyusak da yani hep hazır olarak durduk. Saat dört gibi uyandık. Ondan sonra da artık hep ayaktayız.
Ve bu şekilde de devam edecek.
Evet.
Daha ne kadar devam eder böyle?
Artık şu dağdaki kızartılar kaybolana kadar, tamamen soğutulana kadar devam eder ve takip ederiz.
Evet, zaman zaman siz de belki görebiliyorsunuzdur. Kül yağıyor, az önce de söyledim. Sadece burada değil aslına bakarsanız Antalya merkezde de, Belek'te de, Aksu'da da alevler öbek öbek hemen hemen her yerden görünüyor aslında. Ve görünen o kızıllık, göğü, gökyüzünü aydınlatan o kızıllık az önce de söylediğim gibi yürekleri dağılıyor. Siz de bekliyorsunuz, tetikte bekliyorsunuz.
Evet, peki.
Ne yapacaksınız eğer yine aynı şekilde kapınıza dayanırsa?
Şimdi yapabileceğimiz çok fazla bir şey yok. Yani fizik olarak zaten şartların el verdiği ölçüde sağ olsun teknik olan elemanlar tabii olan gücüyle yardımcı olmaya çalışıyorlar. Tabii buradan öncelikle iyi geceler demek istiyorduk ama maalesef iyi bir gece olamıyor. Çünkü yangının içerisinde olup da iyimser olmak herhalde zor bir kanaat, zor bir düşünce. Yani bütün köylü dün öğleden sonrasından itibaren ayakta ve bu köylü e, dün bu sabah için saat üç buçuk dört civarında falan ayaktaydı. Yani anonslarla birlikte artık ayağa kalktılar ve o saatten bu saate kadar bu kadar köylü ve çevre tabii e, civardan gelen tanıdık insanlar veya diğer köylüler de bunlara dahil olmak üzere ayaktalar ve ellerinden gelen çabanın çok daha fazlasını sarf ediyorlar. Çünkü tabii yani bir şekilde bunun ötesinde olmak gibi bir lüksümüz ya da şansımız yok. Çünkü bu can kayıplarımızın olmasını istemiyoruz. Bu hoş bir durum değil tabii ki. Bunu yaşamamak istedik ama maalesef ki yani kaç gün, iki gün ya, tabii ki bu Poyraz esintisi var. Bu Poyraz'ın tabii şiddetli olması bizim en büyük dezavantajımız. Allah'tan ki bizim e, köyümüz açısından en büyük artımız, avantajımız bugün itibariyle yani çok büyük bir alan olmasına rağmen aslında bizim sınırımız ciddi bir genişlik. Fakat buna rağmen e, üç saatlik gibi diyebileceğim ortalama bir saat diliminde bizim köyümüzün sınırları, ormanlık alan kısmı tamamen yandı, kül oldu gitti. Tabii burada sevindirici olan unsur köyümüzün e, maddi unsurlarının dışında can kaybının olmaması.
Tarım alanı var mıydı, sera var mıydı?
Tabii ki var. Yani bu köylünün e, en büyük geçim kaynaklarından bir tanesi de e, çiftçilik olması hesabıyla sebzeler, e, seralar. Tabii bu işin en büyük unsurlarından bir tanesi. Ama tabii ki zarar gördü. E, sebzelerinin, seraların ötesinde bu insanların aynı zamanda meyve fidanları var, meyve ağaçları var. E, bunlar da zarar gören en baştaki bizim köyümüz açısından olan e, değerlerimiz diyebileceğim. E, bunlar da yandı, kül oldu. Yani Bun, tabii ki en başta.
Alın teri her şeyden önce.
Çünkü bu insanlar onu bir şekilde umutla ektiler. Yöresel olarak tabii ki bura bir Akdeniz coğrafyası. Bu, bu coğrafyada en meşhur olan şeyimiz en basitinden neydi? Zeytinli ağaçlarımız vardı. Ne vardı? Kayısı ağaçlarımız vardı. Bütün bunlar harap oldu, yandı. Eğer şu anda tabii ki çekim yapma şansınız el verse, gösterebilme şansımız olsa maalesef yok. Bunu biliyoruz. Ama eğer ola ki öyle bir şansımızın olduğunu görsek tüm Türkiye bunu herhalde izler ve bize hak verir.
Gündüz e, saatlerinde buradaydık. Yine aynı şekilde tanık olduk. Köylülerle birlikteydik. Çok teşekkür ediyoruz. Geçmiş olsun ve kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederiz.
Bu gece Antalya için uzun bir gece olacak. Yarın da saat on otuz itibariyle Orman Bakanı Antalya'ya gelecek, helikopterle gelecek ve burada incelemelerde bulunacak Başak.
Teşekkürler Başak Çubukçu, sen aktardın, biz de görüntülerde gördük. Manzara acı, hem sana hem ekibimize kolay gelsin diyoruz. Hem söndürme çalışmalarına katılanlara hem de yöredeki halka kolay gelsin diyoruz. Zor bir gece olacak Antalya için ve yangında nasıl bir söndürme stratejisi